Anadolu'nun kapılarını Türklere ardına kadar açan Malazgirt kahramanı. İşte karşınızda Büyük Sultan Alparslan. Çağrı Bey'in yiğit oğlu, Tuğrul Bey'in ardından Selçuklu tahtına geçen ve Türk tarihini değiştiren efsanevi sultan. Kınık boyundan, Horasan'dan yükselen bir fatih. Savaş meydanlarının dahi komutanı. Saltanatı bin altmış üç bin yetmiş iki yılları arasında kısa ama etkisi sonsuz. bin yetmiş bir Malazgirt Savaşı. Bu destansı zaferle Bizans ordusunu darmadağın etti. Anadolu'nun kapılarını Türklere açtı. Bin yıldır bu topraklarda Türk yurdu olmamızın mimarı. Kafkasya'da ve Suriye'de büyük fetihler yaptı. Selçuklu topraklarını genişletti. Ani harabelerini fethetti. Kars ve çevresini Türk topraklarına kattı. Devlet teşkilatını güçlendirdi. Nizamiye medreselerinin kurulmasına öncülük etti. Malazgirt sadece bir savaş değil, bin yıllık bir destanın başlangıcıdır. Alparslan, bize bu vatanı miras bırakan en büyük atalarımızdan biridir. Alparslan'ın mirasını devralan ve devlete altın çağını yaşatan büyük hükümdar Melikşah. Takipte kalın.